C H P Gençlik Kolları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Kılıçdaroğlu'nun Kandil'dekilerle video çekimleri var, ama montaj ama şu ama bu, sözleriyle ilgili video paylaştı. C H P Gençlik Kolları, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on dört Mayıs seçimleri öncesi düzenlediği mitinglerde Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili montaj videolar izletmesi hakkında önceki akşam T R T'de katıldığı yayında, Kılıçdaroğlu'nun Kandil'dekilerle video çekimleri var, ama montaj ama şu ama bu, diye konuşması üzerine Twitter'dan bir video paylaştı. Yayınlanan videoda çözüm süreci dönemi ve Erdoğan'ın iki bin on üç yılı Kasım ayında Diyarbakır'da katıldığı toplu açılış törenindeki "Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum" sözleri yer aldı. Montaj değil gerçeği arayanlara, notuyla paylaşılan videonun devamında dönemin Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın Erdoğan'ın söz konusu sözlerine yönelik, Erdoğan bu ifadeyi bilinçli olarak kullandı, dediği görüntülere de yer verildi. Montaj tartışması, Erdoğan'ın iddiası neydi, Kılıçdaroğlu ne yanıt verdi? Türkiye, on dört Mayıs seçimlerine çoğu sosyal medya kaynaklı olmak üzere yoğun bir dezenformasyonun etkisinde girdi. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim öncesi mitinglerinde ve gençlerle buluştuğu programda gösterilen C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun montajlanmış bir videosu dün tekrar gündeme geldi.